Merhaba gençler, dershaneburada nokta com YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Özkan Hoca. Bugün sizlerle yedinci ünite yani turizm ünitesindeki gramer konusunu işleyeceğiz. Gençler, diğer ünitelere göre bu ünitenin gramer konusu bir tık önemli. Neden? Çünkü normal devlet okuluna gidiyorsanız ilk defa bu ünitede e, present perfect tense diye bir zamanla karşılaşacaksınız. Bunun ne olduğunu hep beraber öğrenelim bakalım. Ne öğreneceğiz? Present perfect tense'ı öğreneceğiz. Şimdi gençler, <clears throat> present perfect tense Türkçe'de direkt olarak çevirisi olmayan bir zamandır bu. Hani biz e, simple past tense dediğimiz zaman dili geçmiş zaman diye direkt söyleyebiliriz. Ya da present continuous tense, şimdiki zaman dediğimiz zaman e, direkt şimdiki zaman diye yor çekim, yani şimdiki zaman diye direkt çevirebiliyoruz. E, present e, simple tense diyoruz mesela, geniş zaman, direkt çevirisi var ama present perfect tense'in direkt bir karşılığı yok. O yüzden birazcık daha zorlayan, kafa karıştıran bir şey. Hocam bunu niye öğrenmemiz lazım? Biz test soruları çözüyoruz sadece diyebilirsiniz. Gençler, cümlelerde yani yedinci ünitenin sorularında, hatta yedinci ünite ve sonrasındaki ünitelerde de katabiliyorlar. E, paragraflarında, soruların içinde present perfect tense içeren cümleler olabiliyor. Bizim bu cümleleri okuyup çevirebilmemiz gerekiyor ki soruyu çözebilelim. E, şimdi bakalım. Geçmişte meydana gelmiş fakat sonuçları hala görülen ve bugünü etkileyen olaylar için biz present perfect tense kullanıyoruz. Yani geçmişte yaşanıyor. Ondan sonra burada bitiyor da olabilir. Etkisi hala devam ediyor ama. Bu durumlarda belirli bir zam, e, geçmiş zaman ifadesi kullanılmaz. Çünkü zaman değil, olayın kendisi ve etkileri önemlidir. Hemen bakalım. Şimdi bu arkadaşı görüyorsunuz değil mi? Bacağı e, kırık. He has broken his leg. O bacağını kırmış. He can't walk. O yürüyemez. Yürüyemiyor daha doğrusu. Yürüyemez. Şimdi e, neden biz bunu present perfect tense'te kurduk? Çünkü bacağı hala kırık. Bacağı hala kırık olduğu için e, present perfect tense'te bunu söyledik. Peki bacağını kırmış olsa ve iyileşmiş olsa hocam bunu nasıl söyleyecektik? Bunu past tense'te söyleyecektik. Yani he broke his leg. Bu şekilde past tense'le, yani geçmiş zamanla söyleyecektik. Bacağı iyileşmiş olsaydı, ama hala bacağı iyileşmemiş, hala bacağı kırık olduğu için biz present perfect tense kullanıyoruz. <clears throat> Yani aslında bunu e, birden fazla cümleyle de söyleyebilirsin. Yani bacağını kırdı ama artık şimdi iyi. Bacağını kırdı ama iyileşti diye bunu birden fazla cümleyle kullanmak yerine İngilizce'de bir tense var. Bunu tek cümlede verebiliyorsun bu anlamı istediğin gibi. Şimdi kurallarına bakalım, nasıl kuruluyor bu cümleler. Şimdi en başta gene öznemiz olacak. I, they, Ahmet, Mehmet gibi herhangi bir isim özne dediğimiz cümlede işi yapanı değil mi artık Türkçeden biliyorsunuz cümlenin öğelerini. Ondan sonra have ya da has var. Has neye gel- geliyor? It He, she, he, she, it de yani has oluyor. Diğerlerinde ne oluyordu? Have oluyor. Yardımcı fiilimiz her cümlede var bu tense'de gençler. Future tense gibi. Will nasıl her cümlede varsa burada da <clears throat> have ya da has her cümlede var. Yardımcı fiilimiz bu. Have. Ondan sonra fiilin üçüncü halini kullanıyoruz. İşte zaten en sıkıntı kısımlardan biri bu. Fiilin üçüncü hali. Hocam fiilin üçüncü hali ne diyebilirsiniz. Ee, <clears throat> gençler hatırlarsanız e, present, e, simple past tense'de yani geçmiş zamanda fiiller ed eki alıyordu değil mi? Geçmiş zaman haline geliyordu bu şekilde. Ama bazı fiiller vardı ki ed almıyor, şekli değişiyordu tamamen. Mesela see, şuradaki gibi see, saw, seen. İkinci hali şekil değiştiriyordu. Bunlara biz kuralsız fiiller, irregular e, verbs diyoruz. Bunlara isterseniz bakmak isterseniz internetten hani irregular verbs diye ararsanız ya da kuralsız İngilizce fiiller diye böyle ararsanız çıkar zaten. Ee, <clears throat> bu tamamen şekil değiştirenler. İkinci de komple gene şekil değiştirebiliyor. Hocam ne yapacağız? Bunları bunları ezberlememiz gerekiyor. Birazcık ezber yapacağız gençler. İngilizce azıcık ezbersiz olmaz. Ama size iyi bir haberim var. Nedir? Ee, E D eki alan fiilleri hatırlıyorsunuz değil mi? Evet. Bunlar ikinci hali E D almış haliydi. Mesela play, oynar. Played, oynadı. İkinci hali üçüncü haliyle aynı. E D alanların üçüncü hali ikinci haliyle aynı gençler. Bunlarda en azından bir zorluk yok. Ama irregular zaten kuralsız olanlarda üçüncü hal şekil değiştiriyor ve bilmemiz gerekenler var. Mesela done diyor. Neydi bu? Do, did, done şekline geliyor. Aa, dediğim gibi azıcık ezber yapacağız. Daha sonra dediğimiz gibi özne, have, has ve fiilin üçüncü hali. Ondan sonra nesne, zarf e, <clears throat> ya da yer, yön. Hani ondan sonra gelenlerin artık sırasının pek bir önemi yok. Sizin için yok. Normalde tabii ki vurgu ile ilgili önemi var ama sizin için bir önemi yok. <clears throat> Şimdi gençler, present perfect tense'li cümlelerle ilgili konuşurken bir de e, şunlardan bahsetmemiz lazım. Bazı kelime kalıplarımız var bizim bu ünite içinde sıkça kullanılan. Bu e, başka tense'lerle de kullanılabiliyor tabii ki ama present perfect tense'te daha çok kullanılıyor bu e, kelime grupları ve bunları bilmemiz lazım. Ne anlama geldiklerini bilmemiz lazım çünkü üniteye dahil ve paragrafların içinde kullanıyorlar. <clears throat> Hadi başlayalım o zaman. Since var. Since, den beri anlamına geliyor ki bunu siz şeylerde görüyorsunuzdur. İşte since e, nineteen ninety-five mesela bin dokuz yüz doksan beşten beri yazar. Ama bir de İngilizcesi yazar. Since nineteen ninety-five diye böyle bir de yazarlar. Turistleri çekmek için yazarlar böyle. E, den beri anlamındadır. Bir zaman diliminden, başlangıcından, devamından sonrasına kadar, yani günümüze kadar o kısmı onu anlatır bize. Şimdi örnek cümlede inceleyelim, daha güzel anlarız. I have been married since two thousand eleven. Şimdi I öznemizi koyduk. Have yardımcı fiilimiz. Ondan sonra been. Be de be olmak fiilinin üçüncü hali been gençler. Been married since two thousand eleven. Ben iki bin on birden beri evliyim dedik mesela burada. İkinci cümleye bakalım. My mother has cleaned the house since ten o'clock. Annem saat ondan beri evi temizledi. Evi temizliyor. Hala etkisi devam ediyor. Hala temizliyor ama saat ondan beri temizliyor. Devam edelim o zaman for. Since ile for bu arada zaten kardeştir gençler. E, zamanla ilgili genelde kullanılır. <clears throat> Bu arada illa burada bir saat, zaman, tarih olacak diye bir şey yok since'te. Hani şey de diyebilir. Sabahtan beri. Bunu da diyebilir. İşte dünden beri, geçen haftadan beri. Bu şekilde cümleler kurabilir gençler. İlla tarih, saat yazmasına gerek yok. For, dır anlamında işte iki aydır, üç aydır, on gündür gibi söylemleri yapabilmek için İngilizce'de biz for'u kullanıyoruz. Hocam for için demek değil miydi? O for'la bu for aynı şey değil. Şimdi e, for kelimesinden sonra olayın başladığı zamanlardan konuşulan zamana kadar geçen toplam süreyi belirtiriz diyor. Yani zaman e, yapılan işlem ne kadar sürdüyse biz onu söylüyoruz for'da. Cümleden inceleyelim. I have been married for four years. Ben dört yıldır evliyim demiş olduk ilk cümlede. Diğerine bakalım. My mother has cleaned the house for two hours. Annem iki saattir evi temizliyor demiş olduk. Burada evi temizliyor. Bu arada hala temizliyor. Geçmişte başlamış, etkisi hala devam ediyor. <clears throat> Geçtik just, henüz. <clears throat> Just kelimesi henüz anlamına geliyor gençler. Hocam just sadece anlamında da gelmiyor muydu diyebilirsiniz. Evet gençler, eş sesli onlar. İkisi de hani hem henüz anlamına geliyor hem sadece anlamına geliyor. Peki farkını nereden bileceğiz? Bu cümlede <clears throat> e, hangisi sadece hangisi henüz anlamına geliyor bir inceleyelim beraber. They have just painted the wall. It is still wet. Onlar henüz duvarı boyadı. O hala ıslak. Şimdi bir yeri boyadığınız zaman orası ıslak kalır değil mi bir süre? Bir süre kuruması gerekir. Bu bilgiyi zaten hepimiz biliyoruz. Şimdi yani bu şu anlama geliyor. Şuradaki cümle gereksiz. Buradaki cümleye gerek yok. Çünkü they have just painted the wall dediği zaman Yani duvarı henüz boyadılar kelime e, cümlesinden duvarın hala ıslak olduğunu çıkarabilmem gerekiyor. Niye? Çünkü geçmişte başlamış, etkisi hala devam ediyor. Present Perfect Tense'den olduğun için. Bir de burada just'ı kullanmış. Henüz demiş. Yani boyanın hala ıslak olduğunu çıkarabilmem gerekiyor. Paragraflarda da geldiği zaman bu cümleyi okuduğum zaman bu çıkarımı yapabilmem gerekiyor gençler. Aman dikkat, bunu yazmasına gerek yok. Yani o böyle bir cümle vardı. E hocam ben nereden bileceğim duvarın ıslak olduğunu? Bileceksin çünkü bu cümlede sana söylemiş aslında. İkinci cümle dediğim gibi gereksiz. Burada sadece öğretme amaçlı örneğin devamında ben yazdım. Ama yazmaya da bilir, söylemeye de bilir. Hiçbir sıkıntı da yok söylememesinde. Peki şimdi diyebilirsiniz hocam burada bu sadece anlamını o zaman nasıl vereceğiz? Ee, isimden önce gelirse just sadece anlamında. Şimdi they have just paint the wall. Şöyle yapalım. Just paint just the wall. Şuraya bir just ekleyelim. Onlar sadece duvarı henüz boyadı. İsimden önce geldiği zaman sadece anlamına gelir. Ama fiilden önce kullanılınca henüz anlamına geliyor. Ayrımını böyle yapabilirsiniz mesela. Hani ama present perfect tense'in içinde gördüğünüz zaman henüz anlamına geldiğini direkt aklınıza kazıyın lütfen. Çünkü dediğim gibi cümlenin anlamını değiştirir. Çevirdiğinizdeki çıkacak anlamı değiştirir. Yani paragrafın hikayesine etki eder. Aman dikkat. Already kelimemiz var. Zaten çoktan anlamına geliyor. Hemen cümle içinde bir kullanalım. I have already finished the cleaning. Ben çoktan temizliği bitirdim diyor. I can have a rest now. Ben şimdi dinlenebilirim demiş. Zaten çoktan bitirdim. Tamam. İkinci örneğe bakalım. You are late. Sen geciktin. The lesson has already started. E, ders çoktan başladı diyor. Gene öznemiz ders, has var. Ondan sonra zaten kelimesi yani çoktan anlamında started da ne olacak? Start fiilinin üçüncü halini bu şekilde kullanmış. Güzel. Başka neyimiz var? Yet. Bu da henüz anlamında ama henüz diye çevirmeyin bunu. Kafanız karışır. Hala diye söyleyin bunu. Olumsuz cümlelerin, olumsuz cümlelerde ve soru cümlelerinde kullanılıyor gençler yet. Ve cümlenin en sonunda kullanılır her zaman. Hala anlamında düşünün. Mesela örnekten inceleyelim. I haven't done my homework yet. Ben hala ödevimi yapmadım. Da, do'nun üçüncü hali, yapmanın üçüncü hali done. Ben hala ödevimi yapmadım demiş mesela. Soru cümlesine bakalım. Have you done your homework yet? Sen hala ödevini yapmadın mı? Şimdi <clears throat> burada şöyle bir şey var diyebilirsiniz. Ya hocam yapmadın mı? Siz cümleyi olumsuz çeviriyorsunuz ama olumsuz değil. Gençler anlam olarak olumsuza çeviriyor. Yet soru cümlesinin içinde bulunduğu zaman sen hala ödevini yapmadın mı? Sen hala ödevini yaptın mı? Olur mu zaten? Olmaz. Sen hala ödevini yapmadın mı? Yani olumsuz soru yapmanıza gerek var mı burada? Yok.
Devam edelim. Ever hiç anlamında ama bu hani e, işte ne kadar şekerimiz var? Hiç. Buradaki hiç değil. Sen daha önce hiç böyle bir şey yaptın mı sorusundaki hiç anlamında, daha önce hiç anlamında kullanılan bir hiç bu. E, hemen cümle içinde inceleyelim. Have you ever been abroad? Sen hiç yurt dışında bulundun mu diye sormuş. Burada daha önce hiç anlamında kullanılıyor. Bunu düşünürken her zaman daha önce hiç diye çevirin kafanızda. Çünkü e, verdiği anlam aslında Türkçedeki verdiği esas anlam bu. Sadece hiç diye çevirirseniz kafanız karışabilir gençler. Never var. Hiç. İşte bu tamamen doğru olan hiç. Yani sen bunu hiç e, yaptın mı diye soracak. Never. Asla. Hiç mesela. <clears throat> Olumsuz anlamı veriyor. Bulunduğu cümlede olumsuzluk anlamı katıyor. Hemen izleyelim. I have never visited a museum. Ben hiçbir müze ziyaret etmedim. Ya da my father has never ridden a bike. Benim babam hiç bisiklet sürmemiş şeklinde. Olumsuzluk anlamı vereceksek eğer bunu never'la yapabiliriz. Gençler, never aslında şöyle bir önemi var. Never bulunduğu cümleyi anlam olarak olumsuz hale getiriyor. Ama cümlenin içinde bakın burada da olduğu gibi ne yok? Olumsuzluk eki yok değil mi? Have normalde ne ne? Haven't şeklinde olması lazım. Ya da hasn't şeklinde olması lazım değil mi? Olumsuzluk olması için bir cümlede, yani present perfect tense için konuşuyorum, şunların olması lazım. Hatta tense fark etmez. Not olumsuzluk ekinin bir şekilde olumsuz olması için cümlede bulunması lazım değil mi? Ama never girdiği cümlelerde e, bunlar not eki olmamasına rağmen cümleyi olumsuz yapıyor. Acayip önemli çünkü e, cümleleri böyle hızlıca okuyup tararken hani olumsuzluk eki arıyorsanız hani şöyle nt şeklindeki şu olumsuzluk ekini ya da not böyle gözleriniz hızlıca şeyleri, şıkları tarayıp olumsuzluk arıyorsanız bu never sizi şaşırtabilir. Aman dikkat edin. Never varsa o cümle olumsuzdur. Cümle olumsuz anlamlıdır. <clears throat> So far bir de ne var? Şimdiye kadar anlamına geliyor so far. Hemen cümleden inceleyelim. She has been to the cinema once so far. O sinemada once bir kere, şimdiye kadar bir kere bulundu diyor. Tamam, güzel. <clears throat> Şimdi gençler, e, has been ve has gone. Şimdi been, ben bunu çevirirken hep ne dedim? Bulunmak anlamında kullanılıyor dedim değil mi? Mesela I have I have been to Paris. Ben Paris'te bulundum demiş oluyorum bu cümlede. Ya da e, ama hocam Paris'e gittim diyeceğiz mesela. O nasıl olacak? O zaman I have gone to Paris. Ben Paris'e gittim. Bu da ben Paris'te bulundum, ben Paris'e gittim. Şimdi bir düşündüğümüz zaman ikisi de aynı anlama gelmiyor mu? Geliyor. Ama şöyle bir fark var. I have been to Paris. Ben Paris'e gittim, geri döndüm. Şu an Türkiye'deyim ya da geri ilk gittiğim yerdeyim. Başlangıç noktamdayım yani. Ama I have gone to Paris diyorsam Paris'e gittim ve geri dönmedim anlamında kullanılıyor. Gittim, hala Paris'teyim. Yani telefonla söylüyorum bunu mesela. Öyle düşünebilirsiniz. Bu çok önemli. Neden önemli? Bunun farkını belki kullanabilirler. Yani İngilizce'de yedinci ünite sorusunu özellikle zor yapmak isterlerse kullanacakları ellerindeki silah bu. Şimdi onu da şöyle bir örnekle hemen inceleyelim. Şu iki örnekten bahsediyorum. Ali has been to the post office today. Ali bugün e, postanedeydi dedik, değil mi? Bugün postanede gitmiş, geri dönmüş. Now he is at home. O şu an evde. Gitmiş ve geri dönmüş. Şimdi gelelim diğer cümleye. Ali has gone to the post office. Ali postaneye gitti. He isn't at home now. Şu an evde değil. Bunun farkını şöyle e, kullanabilirler. Turizm ünitesinde değil ama ya turizm ünitesinde şöyle kullanabilirler. Gittikleri, gördükleri yerleri söylüyordur. Bir kişi işte şurada hepsini been'le söyler önce. Şuraya, şurada bulundum, burada bulundum, şuraya gittim, buraya gittim gibi. Gittim, geri döndüm. Arada da bir tane gone kullanır. Ondan sonra da aşağıdaki sorularda der ki bu adam nerede? Bunu yapabilir mesela. Ya da şöyle yapabilir. sekizinci ünitede mesela bunu kullanabilmesini ben e, daha böyle vurucu soru olur diye düşünüyorum. Hani ev işlerini yapan insanlar vardır. Bir e, ev işlerini anlatır, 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 anlatır. Ondan sonra der ki Ali has gone to the post office. Ya da Ali has been to the post office. Bu cümleyi sorar. Ha, aş, e, bu işleri yapan kişilerin hangisi evdedir gibi bir şekilde mesela bunu kullanabilir. Aman dikkat edin şu has been ve has gone arasındaki farka. Yani e, diğer kelimelerin üzerine, yani since, already, e, so far bu kelimelerin üzerine e, soru sorulacağına şunun üzerine present perfect tense ile ilgili yani gramer sormak isterlerse bunun üzerine yoğunlaşırlar diye düşünüyorum ben. Evet gençler, neler öğrendik? yedinci ünitenin gramer konusu olan present perfect tense'i beraber şöyle bir inceledik. Soru tipleriyle ilgili bir konuştuk. Size anlatmaya çalıştım neler sorabileceklerini. Kendinize iyi bakın gençler. Çalışmaya devam edin. Görüşürüz.